Şimdi Galatasaray Beşiktaş mücadelesini konuşalım.
Beşiktaş maçı da e, çok önemli bir maç. Derbi ve kesinlikle hani lige iyi başlandı. Beşiktaş işte hoca değiştirdi. E, oyunu gelgitli gibi bakmamak lazım. Bir kere derbi maçları e, diğer maçlara bakarak yorumlanacak doksan dakikalar değil. Tarih bize bunu defalarca defalarca gösterdi. Ben Galatasaray açısından e, asla kolay bir maç beklemiyorum. Beşiktaş'ın e, kredisinin de puan kayıplarından dolayı çok fazla olmamasından dolayı ve lige de tekrar tutunup zirve yarışına ben de buradayım, ben de şampiyonlukta adayım demek için ekstra motivasyonla çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Ve hafta içi Galatasaray'ın çok yoğun bir maçtan çıkmış olması. Liverpool maçı öyle böyle bir maç değildi. Yani oyuncuların ikili mücadelelerde en üst seviye oynadığı, varını yoğunu ortaya koyduğu ve maç bitince takımın yarısı kendisini yere bıraktı.
Kendini yere bıraktı.
Yani inanılmaz bir sahneydi.
Doğru.
Biz orada panoramik stüdyoda, stüdyodaydık ve arkamızı dönüp baktık, oyuncuların yarısı yerdeydi son düdükle beraber. İstemsiz bir şekilde kendini yere bıraktı.
Liverpool'lu oyuncular da aynı şekildeydi.
Tabii yani korakor bir mücadele oldu ve bu açıdan Galatasaray'ın ben kadroda e, Okan Hoca'nın e, birkaç değişiklik yapacağını tahmin ediyorum ve yapması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Evet, evet.
Çünkü Şalay gibi, Sane gibi, e, Eren gibi mesela e, bazı oyuncuların Liverpool maçında ilk on birde olmayan oyuncuların derbide ilk on birde başlama ihtimali bulunuyor. Tabii ki daha süre var. Daha sonra antrenman yapılmadı ama o kadroda ufak tefek e, değişiklikler olacaktır. Galatasaray taraftarı Liverpool maçında en az oyuncular kadar e, mücadele etti. O da çok acayip bir atmosferdi. Derbide de yine aynı motivasyonla Galatasaray'ın sahada olacağını düşünüyorum. Beşiktaş maçları son yıllarda e, puan durumundan bağımsız olarak ki geçen sene Galatasaray'ı tek mağlup eden takım Beşiktaş'tır ve e, muhteşem oynayarak, hak ederek kazanmıştı.
Evet. Hı.
E, ondan önceki sezonlarda hatırlıyorum Şenol Güneş dönemi, Okan Buruk'un e, Vodafone Park'ta adı o zaman, şimdi Tüpraş Stadı, e, çok zorlandığı ve mağlup olduğu bir maçtı. Dolayısıyla Galatasaray-Beşiktaş maçları çok keyifli geçiyor. Ben yine Sergen Hoca'nın da oyun stilinden dolayı e, çok hareketli, e, iki takımın da atak oynadığı e, ve bol pozisyonlu bir derbi bekliyorum. Tempolu bir derbi bekliyorum.
Hı hı.
Ve cumartesi günü gerçekten e, Galatasaray için beklenenden daha zor olma ihtimali yüksek bir e, derbi bekliyor bizleri.
Evet, derbi karnesi iyi olan iki teknik adamın karşı karşıya geleceği bir maç olarak da bakabiliriz bu karşılaşmaya. Fatih, senin e, tespitlerin, yorumların.
Yani istatistikten gidiyorsak son on yılda Beşiktaş e, Galatasaray kadar şampiyon olmamasına rağmen derbi performansları itibariyle dört takım arasında en iyi performans sergileyen takım. Yani son on yılda yirmi iki derbi oynamış Beşiktaş. E, seksen üç puan toplamış. Galatasaray yirmi iki aynı şekilde e, maç kazanmış e, ve seksen iki puan toplamış. Fenerbahçe'nin kazandığı e, derbi sayısı on sekiz, Trabzon'un on yedi, onların da yetmiş sekiz ve altmış sekiz var. Yani baktığınız zaman Beşiktaş e, skalada, e, puan cetvelinde Galatasaray'ın gerisinde kalmasına rağmen genel olarak şampiyonluk yarışında derbi performanslarında ağırlığını koymuş, büyüklüğünü hissettirmiş.
Derbilerde önde.
Bu da çok önemli. E, işin açıkçası biraz Galatasaray açısından belirleyici olacağını düşünüyorum. Beşiktaş ligde e, sıkıntılar yaşıyordu ama e, Kayseri deplasmanında alınan farklı galibiyet, sonrasında e, İnönü'ye taşınan e, Kocaelispor karşılaşmasındaki alınan galibiyetler Beşiktaş'ı biraz kendine getirdi. Moral ve motivasyon olarak yükseltti. E, Galatasaray açısından şöyle değerli, belirleyici olabilir. Şimdi Alanya maçı var, e, Liverpool maçı var ve e, önümüzde Beşiktaş maçı var. Şimdi Alanya maçındaki Galatasaray'ı şuraya koyarsak tanınmaz bir halde. Yani kendi gerçeklerinin çok dışında e, hırs açısından, performans açısından, oyun açısından beş tane gol yiyip tarihi fark yiyebileceği bir ma- maçta e, galibiyet veri üç puanla çıkıyor, yedide yedi diye yapıyor.
Çok da pozisyon veren. Evet. Evet.
Yani bu da moral açısından önemli ve puan açısından önemli. Arkasından Liverpool maçı ki bence e, Galatasaraylı futbolcuları canı gönülden tebrik etmek lazım. Favori olan, gösterilen ki gösterilmesi de normaldir. Liverpool maçında müthiş bir performans, müthiş, müthiş koşu mesafeleri, e, müthiş bir direnç, savaş, mücadele. Ellerinden gelen her şeyi limitlerine kadar zorladılar. Şimdi bu beş derbiye nasıl yansır? Şimdi Alanya maçında Galatasaray'ın bu kadar düşmesinin sadece Alanya ile alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani Alanya evet büyük maçlarda çok işler çıkardı. İyi oynuyorlar, akıllı oynuyorlar ama Galatasaray karşısında bu kadar yüksek performansla ve pozisyon gücüyle oynayamazsın. Demek ki Galatasaraylı futbolcular maç seçtiler.
Hmm.
Gördü ki Alanya maçında maç seçti.
Evet, yani ben akıllar Liverpool maçındaydı belki.
Liverpool'daydı.
Okan Hoca da söyledi bunu.
Evet, Liverpool'a bunu da
Aklımız oradaydı.
Evet.
Liverpool maçını kazanarak bunun böyle olduğunu gösterdiler. Şimdi e, yorgun bir Galatasaray olacak. E, ben e, bütün oyuncuları performansını Uğurcan dahil değerli buluyorum. Fakat iki oyuncu var ki onlara değinmeden geçemeyeceğim. Birincisi Torreira. E, hakikaten e, yani Torreira'nın e, zaten kaliteli bir oyuncu olduğunu biliyoruz ama bazen oyuncular inişleri olur, çıkışları olur ve bu üst seviye maçlarında bazen sıkıntı yaşarlar. Yani basmadık yer bırakmadı. E, nerede bir top varsa müdahale etmeye gitti. Tatlı sert oyun oynadı. E, takımı ayakta tuttu. Yani mücadelenin en yüksek seviyesini koydu.
Evet.
Bu bir.
Evet.
İkincisi de e, İlkay.
İlkay'ın e, henüz e, kendisini gösteremediğini, e, zaman içerisinde hem oyunun liderliğini alacağını, giderek de bunun performansının artacağını söylemiştik. Yani İlkay'ı hepimiz tanıyoruz, seviyoruz ve çok beğenerek izlediğimiz bir oyuncuydu. Ama e, kondisyon eksiği, biraz uyumsuzluk, takımın ona onun takım henüz adapte olamaması, güvenmemesi sorunuydu. Ama bu karşılaşmada İlkay'da inanılmaz bir liderlik örneği. Yani davranışları, tavırları, oyundaki pozisyon alması, e, zaman zaman oyunu soğutması, top ayağına geldiği zaman Galatasaraylı futbolcular bir sakinleşti.
Liderlik yakışıyor gerçekten.
Özellikle son yirmi dakika inanılmaz bir e, Liverpool baskısı öyle ki yani bu dayanılır gibi e, baskı değil.
Evet.
Buna karşı durabilmek gerçekten çok önemli e, ve Galatasaray tarihi bir zafer kazandı. Geçmişte de Galatasaray'ın Liverpool karşısında zaferi var. Beşiktaş'ın da zaferi var.
Beşiktaş'ın da iki galibiyeti var.
Yani Beşiktaş herkes sekiz, tabii ki herkes sekiz sıfır atıyor.
Galatasaray'ın bir galibiyet bir beraberliği var. Liverpool'a karşı.
Ben de o maçtaydım ama burada da iki bir yendiği, yendi muhteşem bir
iki bir yenmiş, Bobo'nun harika oynadığı maç.
Evet.
Evet.
performans da var. Özetle e, Galatasaray Beşiktaş maçında ben e, Beşiktaş'ı favori görüyorum. Yani altını doldurayım. Bu Galatasaray'ın kötülüğünden ya da performansından değil. Bu tamamen e, biraz psikolojik etkiler. Yani böyle e, büyük zaferlerin arkasından takımda istediğiniz kadar tutun biraz gevşeme olur diye düşünüyorum. Yorgunluk olabilir. Kolay değil öyle üç günde dört günde böyle Liverpool böyle zaferini atlatmak.
Fizik olarak toparlanmak da
Fizik olarak zorlanabilir. Eğer Sergen Yalçın da akıllı bir teknik adam.
zor.
E, geçiş yolu da şu. Yani her şeye gebedir. Derbilerin favorisi olmaz da en azından Beşiktaş'ı işte herkes Galatasaray favori, Liverpool yendi Beşiktaş rahat yener diyenler var. Ben katılmıyorum. Zor bir karşılaşma geçecek ki maçtan önce Galatasaray Liverpool maçından önce de çok bol gollü olur. Galatasaray üç kazanır. En kötü berabere kalır demiştim. Maç önceki yorumlarım böyleydi. Bol gollü olur. Galatasaray kazanır üç iki.
Bol pozisyon oldu, gol az oldu.
Evet yani öyle düşündüm ve en kötü Galatasaray berabere kalır demiştim. Beşiktaş için de benzer şeyleri düşünüyorum. Beşiktaş kazanır, en kötü berabere kalır diyorum. Geçiş oyunu noktasında biraz daha Sergen Yalçın önde oynatmadığı mevzuyu biraz Kayseri maçında baz alarak sanki Rafa Silva üzerine kurgulanmış biraz daha geçiş oyunu kanat bekten oyuna girmesiyle.
Evet.
Abraham'ın durumu nasıl abi?
Abraham iyi, hazır ama Abraham'la
Yani oynar mı derdi? Cüneyt abi ben hani sordum, kusura bakma hani şey olarak
Ben ya estağfurullah tabii ben de
yok estağfurullah.
merak ettiğim için.
nasıl bir kadro bekliyorsun
Fatih abi
Yani Abraham
diye, bekliyorsun diye soracaktım ama estağfurullah.
bulmuşken hani Abraham'ı sormak istedim.
şimdi orada e, kimle çıkacağına El Bilal'le de çıkabilir. Hmm. Çünkü dedim ya geçiş oyunu dedim. Biraz daha kontrollü bir başlangıç. Hı hı. Kayseri maçını da hatırlatan öyle hızlı çıkışlar, e, işte Çerni'nin oyuna damga vurması, işte belki e, bence
Evet, Abraham'ın oynaması şansı yüzde elli şu anda altyazıda da veriyoruz.
el yani omuzların omuzundaki çıkı oturttular. Yani maç günü de oturtturdular. Sargıyla bu tür şeyleri var. Yani oyuncu kendini Rafa'yı
O zaman Rafa'yı mı sola atacak? El Bilal oynarsa sol kenar kim oynar?
Yani orada farklı argümanlar üretebilir. Hmm. Yani orada iki tane şey var. Çerni geldikten sonra Çerni'nin farklı şeyler de var.
Çerni olabilir diye ben de bekliyorum.
Yani sağda da olabilir Çerni, ama sağda daha etkili oynuyor.
Yani,
Sağda oynuyor. Yani Rafa
O anlamda. Cengiz'i belki sağ kenar yapıp Çerni'yi sol yapabilir.
yani bence kendi yerinde
yani Rafa'yı on numarada oynatacağını düşünüyorum.
Rafa'yı merkez.
oynatacak ama biraz daha Rafa'nın önüne açacak bir oyun oynayışı. Onu biraz daha serbest bırakacak.
Evet.
Ee, şu anda taktiksel e, çalışmalara girmedi ama e, gerçekten şu anda Beşiktaş özellikle Ndidi ve Orkun ikilisi ve Rafa Silva üçlüsü Beşiktaş'taki yavaş yavaş taşların yerine oturduğunu gösteriyor. Mesela Çerni attığı golde e, Ndidi'nin e, bir kafa pası var yani asiste dönüştü. E, uzun pasla böyle bir gol olmadı. Şans gibi diyebilirler ama hayır. Burada bir e, Beşiktaş adına bir düzenleme var. Savunma hattında önemli değişiklikler olmuştu Beşiktaş'ta. Onu da söyleyeyim Kocaeli maçında. E, şey ikilisi, yeni bir ikili e, oynamaya başladı. Bunu da görmemiz lazım. E, Emirhan'ın e, gerçekten istenilen performansa yaklaşması için e, Paulista'nın yerinde ya da solda Uduokhai'nin yerine daha iyi performans sergilediğini düşünebiliriz.
Hı.
Hoca orayı da değiştirebilirim diyor. Ve belki farklı ama ben Kocaeli maçındaki genel performanslarının iyi olduğunu düşünüyorum.
Olabilir.
Beşiktaş şu anda bir derbi kazanabilecek güce ulaştı. Morale ve dinlenmeye ulaştı. Sadece e, Galatasaray'ın karşısında nasıl bir taktikle oyuna çıkacakları. Ben güzel bir maç olacağını bekliyorum ki Beşiktaş'ın oynadığı derbiler her zaman son yıllarda güzel olur.
Evet. Ee, e, kaliteli derbiler oynuyor Beşiktaş.
Evet, yani bu karşılaşmada yani Beşiktaş'ın kolay kolay orada maç kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Kazansa da kaybetse de bunu net söylemek lazım.